Oynayacağım da Talha hemen başlattı. Acelesi var.
Durdurayım mı? Tamam durdurdum. <clears throat> Oğlum oyun başlayınca seçiyorsun zaten şeyini.
Bir saat orada. Bak oyuna girdi şimdi.
<laughs>
<clears throat> Yani küfürlük.
Yavrum benim şimdi seçeceksin ya.
Ulan oyun başlamış bile, bu ne ya? Millet alan alıyor.
Gel, gel lan buraya. Ah, ah, gözüm, gözüm. Hadi.
Tamam baba.
Burada hava var mıdır ya?
Elde
Helikopter falan oluyor muydu burada?
Bu, ar bu, bu haritada yok.
tank var.
Tank var. Ne?
Tamam. Tamam.
Nasıl ya? Mor sen mi sürüyorsun arabayı? Yok.
Nasıl revive atıyorduk lan?
Benim oyuna bir şey oldu.
Z ile mi?
E e.
Yo. Oğlum Medic'in hızlı revive'ı yok mu?
Tamam sen atacaksın onu, onu ben bilmiyorum.
Adam arkamızda. Ne arıyor bu arkamızda?
Ben de anlamadım ya.
Neyse biz öldük abi. <clears throat>
Morça da olsun.
Bu ne? Oo Kahire, ben bu haritayı hatırlıyorum lan. Bu harita güzeldi.
Bak nereden?
Beyler beni bir kaldırın ya.
Da beni, beni de kaldı işte. Morç bekle.
Medik. Beni alın lan. Tala alsan oğlum beni.
Tamam bekle. Medik değilim oğlum ben. Adam var, adam var solda. Adam var.
Öldüm.
İntikamını aldım kardeşim.
Ne kaldırsan on numara olur, yanındayım.
Aa.
Ama
Hepimiz ölüyüz arkadaş.
Öldüm ya.
Ne yapıyorsun?
Oha.
lan öldüm ya. Herif bir anda yani.
Kim kaldırdı lan bunu bizi böyle?
Adamın biri geldi.
Medi'nin nasıl hızlı kaldırıyorsun?
Medik, medik hızlı kaldırıyor ya oğlum.
Nasıl öldüremiyorum?
Basıyorsun E tuşu da fark etmiyor yani. Skill mikil değil.
Yusuf'a sor, ben bilmiyorum.
Ya az canla kaldırabiliyor öyle pat diye. Şarjlarsan full canla kaldırıyor.
Şarjlamayı nasıl yapıyorsun baba?
Bekle morç, morç bekle. Ad-
Kaldır, orada adam var.
Basılı tutuyor böyle.
adam orada mı?
Oradaydı. Orada orada sağ üstte tepede.
Ah tamam.
Evet.
Geç.
İşte.
Oğlum var ya D'ye don, D'ye. D, D bitmiş.
Her yer.
A'ya geliyorum abi.
D'ye bir tur girin.
Adam var önümüzde. Gördüm adamı. Yusuf.
Nerede?
Solumuzda. Ay al.
Göremedim.
Orada benim öldüğüm yerde sol tarafta kardeşim. Haberin olsun. Şu an ama burada pusuyor ya adam.
Hı.
Yo.
Öldüm mü lan?
Öldüm. Geri at. Ah be, atlayamadım sana ya.
D'ye gelin oğlum, D'ye.
Geldik baba.
Her yer gitmiş. D peşindesin sen de.
Ulan duvarı yıktılar ya üzerime. Baba.
Oğlum o tank düşmanım mı lan?
Düşmana.
Ay, aman.
Ne oluyor? Aa, Talha'nın yanında doğdum.
Kaldır beni.
Orada var ya bir sürü adam var Hüso. Haberin olsun. Atlayacağım yanına.
Lan bir sürü adam var, hiç bakmıyor da gidiyor.
Benim öldüğüm yerde bir sürü adam var. Yere yatıyorlar.
Orçu arkamızdalar lan.
Valla. Geldim.
Benim öldüğüm yerde deli gibi adam var oğlum.
Fena patladı.
Oy oy oy.
Oy, Hüso ne girdiler oğlum.
Sen öldün mü lan?
Öldüm öldüm.
A'yı savunalım ya.
Ay, a, aynen A'ya atladım. A'nın solundan zaten hayvan gibi adam gelecek.
Ne saçma yerde ya. Oğlum seni alıyorum.
Öldüm lan.
Ne oldu lan?
Yandım, yanarak öldüm.
Ha, <laughs> tamam.
Ee,
Ben de yandım. Ben de dirilip mi yandım? Ne olduysa.
A'da da onu A'da.
Şeyi atladım abi.
Tamam D'ye git sen.
A'yı tutalım lan, hala kavga var orada.
Ah. Oğlum şu adam beni vurmamalı ya. Üf. Kendi hatam ya.
Ah be.
Arkada, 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 arkada.
Nerede?
Arka nerede lan?
Gördüm gördüm.
Arkada.
Geldim abi.
A'nın orada oğlum. Siz benli değilsiniz ki. Arkada şu an benim öldüğüm yerin dibinde. Öldüğüm yerin dibinde. Ha bunu kesin lan. Ha adamsınız. Kim vurduysa adam.
Kaldır Hüso.
Oha ya.
Yolda aldılar beni. Bak A'yı inatla almaya uğraşıyorlar.
Hmm, aldılar da.
A'yı tutalım ya. A'ya tank iniyor bizden.
Arkadan ay ay.
Ya arkadaş olaya bak ya.
Şu ölme süresini cidden arttırmam lazım. Şu A'yı alalım hadi. Şuna bak, terörist gibi gidiyor gerizekalı. Adam var orada.
Nerede?
Morç önüne gelecek. Yanında da varmış, öldüm. <clears throat> Sizin orada adam vardı bir tane.
Gördüm. Üstte de varmış. Ağaçtan mı vurdu? Nereden vurdu? Adam ağaca mı çıkmış? Allah kaldır lan. Sağımızda.
Ah solda oğlum ya. Dibimizde adam ya. Sağımızda kimse yok.
Adam var orada.
Birlikte, birlikte, birlikte.
Şunu kim vurdu lan?
Kanka adam balkondan vurdu beni. O adam herhalde vurdu mu sıktı adam mı bilmiyorum. Sıkladı sonra. Ne oldu lan?
Orçu vur şunu.
Orada ya. Arkada da var.
Abi de öldü. Aynen oğlum ben.
Alıyorum seni. Alamadım ya.
Oo, üç adam var orada. Ne kadar kalabalık bu herifler ya. Ben yine A'yı zorluyorum Talha'yla beraber.
Geliyorum.
Abi şunu vurun da birlikteyiz ya.
Gel lan.
Abi yok ya. Olmadı.
Nereden vuruyor sizi? Az geldikleri yere bak ya.
La bir git oğlum, sen beni öldüremezsin ya. Allah aşkına beni öldürmemen lazım ya.
<laughs> Niye?
Niye lan, ne oldu?
Oğlum L'de var ya.
Oğlum adamın üzerine bot gibi koşuyorum ya.
<laughs> Niye? Niye öyle bir şey oluyor maç?
Ha? Lan adam düşman, adamın adam farkında değilim. Adamın düşman olduğunun üzerine bot gibi koştum, öldüm ya.
<laughs>
Ne oldu abi? Kaldırın beyler.
Bekle alacağım seni. Alamam, arkamdan vurdular.
Ya Alpi bir çık kombattan da doyayım sana ya.
Morç oğlum ne kadar ölmüşsün sen. Hüso sen de oğlum ya. Oğlum çok...
Valla dö- dövüşüyoruz, ne anlatıyorsun?
Oğlum dövüşmek değil bu lan.
<laughs> Allah Allah. Senin gibi pusalım mı sağa sola?
Lan pusmuyorum ki ben bir yere, manyak mısın sen? Satmayın anasını.
Delikanlı gibi dövüşüyoruz işte. Tepeden mi sıkıyor bunlar bizi?
Ay elim elim.
Sağ bir saniyede vurdu abi beni bu herif. Ta kemine bakayım. otuz üç kili var ya adama bak.
Geldim geldim.
Tamam bekliyorum.
Nerede lan adam? Arkadan mı dolanıyor?
Yok oğlum bana bana.
Üste üste. Baksana şu tiplere ya, zıplaya zıplaya bunlar ne yapıyor?
Bekle.
Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor baba ya? Atlayın lan aşağıdan <laughs> benim gibi. <laughs> Tiplere bak.
Valla arkanda adam, mermim bitti, vuruldum.
Aa, Talha da, Talha çabuk lan. Talha da gitti.
Tamam.
Neyse A'yı almışız <laughs> bu arada.
Oha be. Bir tane medik yok mu ya?
Oh be, onu da görseydim onu da vururdum ya.
Oğlum bu heriflerin leveli de yüksek ya. Bizim level kasmamız lazım.
Neyse görevi yapmıştır herhalde ya.
Hava bize laf ediyorsun da bam bam adam vuruyoruz.
Oğlum çok öldünüz lan. Tamam hani üstümdesiniz eyvallah da bu kadar ölmeye gerek yok ya.